İnternet, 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 internet. Şuna bunu da yerine koyalım. İnternet yok. Evet, internet yok. İnternet yok arkadaşlar. Çok ilginç. Niye acaba? Selam Selçuk. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Hiç iyi bir durum değil ha bu internetin gidip gelmesi. Ciddi söylüyorum size. Bu yirmi dokuz Ekim'de ya internet Erma Mutluk nerede ki? Hala daha donuyor. Geldi geldi. İnternet arkadaşlar, çok inanılmaz derecede rüzgar var. İnanılmaz derecede dışarıda rüzgar var. Bir göstersem ortalık kopuyor. Benim kapının önü şu an şey dolu, yaprak maprak falan filan dolu. Sabah kapımın önünü süpürdüm, sildim. Sirkeli suyla. Sesi duyuyor musunuz? Uuu diye ses geliyor. Benim dükkandaki bütün her taraf cam. Hani öyle bir rüzgar müzgar falan bir şey olsa ilk gidecek olan şey benim burası, camlar paramparça olur yani. Bu sizde de oluyordur diye düşünüyorum. Abla tek ben varım tek. Leyla Öztürk olsun canım. Tek ol. Adam ol. İnsancık ol. Bize yeter ya.
Var var. Hele dur bakalım ya, bu yirmi dokuz yirmi dokuz falan filan dünyanın yanından geçecekmiş o. Vallahi o gemiye binerim. Hepinizi de yok ederim. Bak benim canımı sıkmayın. Giderim onlarla birleşirim ha. <laughs> Gelirler. Giderim bak uzaylılarla birleşirim. Birleşirim onlarla olurum ha, haberiniz olsun. <laughs> Ya vallahi billahi ya. Çok rüzgar var. İnternetin yani böyle normal gidip gelmesi çok çok normal. Çok normal ya. Nasıl ses çıkıyor ya? Yemin ediyorum. Cuma çabuk seni. Aslında var ya bir tane eski bir buzdolabı almak lazım. Çok eski buzdolaplar var ya. Yine ben geldim. Ali hoş geldin canım. Ali internet gidiyor internet. İnternet gidiyor Ali. Her edit var. Hoş geldin. İnternet, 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 internet. Ya mod falan istemeyin benden bir daha ya. Ne modu ya? Ne modu kardeşim ya? Modluk nedir ya? Abla ben de bir gün inşallah bu konuda ben de bir şey de yok demiş. Yeter ya, mod mod nedir ya? Benim modum olup ne yapacaksınız? Benim bir sürü düşmanım var. Efendim. Alo efendim efendim. Efendim. Hı. Ne diyorum? Ne diyorum? Fiyatı ne verdik? Evet. Evet. Evet değil ki. Hı.